Aslanım burası.
Tamam. Kesin babamdır bu.
Bir bakıp geliyorum ben hemen.
Merhaba, Selver Hanım'a bakmıştım ama.
Çağırayım bir dakika. Server abla.
Merhaba Selver Hanım.
Merhaba.
Ben Aslı Özkaynak.
Aa, öyle mi?
Bunu avukatıma vermişsiniz.
Aa, zararınızı karşılamadı mı? Ben size hemen tedarik edeyim.
Hayır hayır, yanlış anladınız beni. Bakın biz oğlunuzla, yani Kaan Bey'le kendi aramızda hallettik. O zaten bana ödemesini yaptı. Davayı da geri çektik. Bunları geri alabilirsiniz.
Aa, Kaan'la siz konuştunuz mu?
Evet, sorun yok.
Aa, o zaman biz sizi buraya kadar boşuna yorduk, kusura bakmayın. Yani ne bileyim, ben böyle mahkeme, celp, dosya falan deyince ödüm kopuyor artık.
Üzgünüm, keşke beni arasaydınız.
Ne bileyim ben böyle apar topar. Aman bizim oğlan da sağ olsun hiç umurunda mı? Annesi böyle dertlenip dursun işte. İnsan bir şey söylemez mi değil mi ayol?
Mahkemeden korkuyorum dediniz. Neden?
Kaan size söylemedi herhalde. Bir ara onlar da içerideydi. Kaan hapisteydi.
Öyle mi? Bilmiyordum. Neyse, izninizle ben kalkayım artık.
Bir kahve yapsaydım size.
Teşekkür ederim ama dersim başlayacak. Geç kalıyorum.
Ha öyle mi?
Teyzeciğim, teyzeciğim öpeyim. Merhabalar, Kubilay ben. Biz Kaan Yüzbaşı ile Doğu Beyazıt'ta beraberdik.
Aa öyle mi?
Tabii tabii, hatta bir keresinde siz Tugay'ı aramıştınız. Ben de Subay Gazinosu'ndaydım. Açtım telefonu. Evladım oğlum orada mı deyince <laughs> ben böyle nasıl güldüm ya, çok komik geldi. Vallahi deli adamdır falan ama ben çok severim yani yüzbaşını.
Ah canım.
Bir keresinde de...
Kubilay.
Buyurun aslanım.
Gidebilir miyiz artık?
He.
Aa, memnun oldum evladım.
Ben de selam söyleyin olur mu?
Olur.
Buyurun aslanım.
İyi günler.
Güle güle.
Kubilay çenen düştü yine.
Pardon.
Selamlar.
Abla. Ay maşallah çok güzel kız değil mi? Su gibi. Ne diyorsun?
Ah kızım, ben yatıp kalkıp şükrediyorum. Mahkeme işi korktuğum gibi olmadı diye. Sen neler söylüyorsun? Hatice, senin ağzında bir bakla var ama.
Yani ne bileyim böyle tamam hani bilezikler alınmış, verilmiş falan ama sanki böyle Kaan Bey'e karşı hafiften bir eğilimi varmış gibi ama hafiften.
Kız sen nefes alsın ha.
Bir şey diyeceğim. Dersim var dedi. Öğretmen herhalde, öğretmen değil mi?
Öğretmen?
Tamam bak bir şey diyeceğim. Benim haddime değil ama bir düşünsene şimdi Kaan Bey subay. Kızcağız böyle öğretmen. Ay Selver abla çok güzel olmaz mı?
Kız nereden getiriyorsun aklına böyle şeyleri? Ay Allah.
Yani tabii zor bir durum. Yani ailesi için, eşi için, ne bileyim varsa çocuğu için. Zor.
Kimin efendim?
Şey canım, aman ya gittik ya annesini şimdi ziyarete. Ya unuttum, ismi aklımda değil.
Kaan Yüzbaşı.
Heh.
Kaan Yüzbaşı evlenmiş mi?
Evlenmiş mi?
Ben bilmiyorum efendim. Siz dediniz ya eşi için zor diye. Evlenmiş mi Kaan Yüzbaşı? Aa vay be.
Ay Kubilay ne bileyim ben canım, Allah Allah. Ayrıca bana ne yani? Öyle fotoğrafını görünce duvarda gözüm ilişti, ondan şey oldu.
Yok yok, onlar öyle kolay kolay evlenemezler aslanım. Mümkün değil ya. Kim ne yapsın canım? Adam bir gidiyor günlerce yok. Hatta bazen aylarca yani. Kızılderili gibi ya. Dağda tepede gez babam gez, öyle hayat mı olur? Evlenmemiştir o. Ama manita yapmış olabilir.
Manita mı?
Manita. Neden manita? Çünkü adam genç. Bunlar zaten maaşın yarısını arabaya, kalan yarısını da gönül işlerine yatırır. Başka türlü insan kafayı yer aslanım. Düşünsenize bir, gitmişsin operasyona, sürdü 3 ay, döndün ne yapacaksın? İn arabaya, al kızı, şöyle güzel bir iki çift laf et, ne bileyim bir yemek.
Ay tamam Kubilay Allah aşkına. Aa, devam etme, içimi şişirdin. Manitaymış, lafa bak. Kendinden utanmalısın. Hayır ben niye burada durup seninle konuşuyorsam yani? 16.30'da gel al beni.
Allah Allah. Ne desek kabahat ya. Ben ne dedim ki şimdi? Manita yapar dedim, yapmasın mı? Yapacak tabii genç adam. Ya biz de yaptık zamanında yani. Ne var bunda?
Allah Allah ya. Oh vallahi ne güzel. Kağan Bozok alemlere aksın, hovardalık yapsın, ceremesini Kubilay çeksin. Yok ya. Karıştırmayın abi beni bu işlere, karıştırmayın, istemiyorum yani. Hem ben Kağan Yüzbaşı %100 yapmıştır demedim ki. Bunlar dedim böyledir dedim yani. Belki dedim yapabilirler falan dedim yani. Allah Allah. Gerçi şimdi düşününce Aslı'nın da haklı ya. Yani benim dediklerim hiç Kağan Yüzbaşı'na yakışmadı yani. Bana ne abi, ben şoförüm, ben şoför. Allah Allah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.